Yurt dışında vlog çekmek de çok keyifli ha. Etraftan mesela gelip geçiyorlar, bakıyorlar, ne dediğimi anlamıyorlar. Herkese merhaba, ben Kübra, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlarınız için ben Kübra, Dubai'ye geldim, dil okulu sayesinde geldim. Dubai'de geziyorum, tozuyorum, çalışıyorum, bir şekilde hayatımı geçindiriyorum diyelim. Ve zaman zaman da tabii bazı yerlere gidiyorum, geziyorum. Gezdiğim yerleri de vlog çekiyorum sizlerle paylaşmak için. Bugün nereye geldik? Bugün Riverland diye bir yere geldik. Resimlerini gördüm, ben çok beğenmiştim. O yüzden gelmek istedim. Yani sadece resimlerine bakarak gelmek istedim. Bugünkü vlogumuz burada geçecek. Kendimi çok çekemeyebilirim. Çünkü çok fazla vlog modumda değilim. Vlog modunda olmamak ne demek gerçekten <laughs> bilmiyorum. Daha çok etrafı çekeceğim bir vlog olacak. Hem belki Dubai'ye gelmek isteyenleriniz veya burada olup da burayı gezmek isteyenleriniz için de bir fikir olur diye düşünüyorum. Aynı zamanda yolla ilgili de bilgi vereceğim. Yol tarifine gelecek olursak şöyle: herhangi bir metro istasyonuna gidiyorsunuz. Metrodan UAE Change'e kadar varıyorsunuz. Oradan inip taksiye biniyorsunuz. Taksiden de burası yaklaşık 40 dirhem tuttu. Biz 3 kişi geldik. Japon arkadaşlarımla geldik. Onları artık önceki iki vlogumdan tanıyor olmanız gerekiyor. Onlarla birlikte geldiğimiz için tabii 3'e böldük biz parayı. Tek gelecekseniz ya da bilmiyorum artık kaç kişi gelecekseniz ona göre hesaplayın. Taksiyle burası 40 dirhem. Tabii bunun dönüşü de var. Metro ile biz DMCC'den UAE Change'e kadar 5 dirhem bastık kişi başı. Ardından da işte 40 dirhem taksi buraya getirdi hepimizi. Bugün buraya gezelim bakalım neler var neler yok. Birlikte gezeceğiz, göreceğiz. Öyle, görüşürüz. Size McDonald's'ın içini gezdireceğim. Bakın şöyle şuradan sipariş veriliyor. Teknoloji harikası. Şöyle biraz iç kısmına bakalım. Fiyatlar dirhem. Şöyle kahve fiyatlarını da görün istedim. Ha, burası Arapçaymış, pardon.
Arkadaşlarım şimdi size <laughs> merhaba diyecek. Hi. <laughs> How are you today? Yes. Artık onları tanıyorsunuz. Ayami and Shudi. Shudi, yes. <laughs> Biz geziyoruz. Bye bye.
Bye bye.
<laughs> Tekrardan merhabalar. Kapanış konuşması yapmam gerekiyordu. Arkadaşlar biz oradan ayrıldık ama böyle nasıl ayrılmak, kaçtık resmen ışık hızıyla. Çünkü tepemize güneş geçti. Ya çok büyük bir alandı. O mesela bölge bölge alanlar var. O alanların içine giriyorsun. Orada mesela oyuncaklar falan var. Keyifli zaman geçiriyorsun. Bizim kızların da midesinde problem olduğu için oyuncaklara binemeyeceklerdi. Dolayısıyla ben de yani tek başıma nasıl gideyim bineyim ki, ben de çok haz etmem oyuncaklardan bu arada. Her neyse gezdik gördük falan. Yine gidecek olursanız bu video şöyle böyle size yardımcı olur diye tahmin ediyorum. Çarpılmışa döndüm. O yüzden hani video falan çekemedim. Ya buranın sıcağı var ya, inanılmaz. İnsanda çarpıntı yapan, insanın tepesine güneş geçirten, böyle güneşten başı ağrıtan, konuşamadım yine. Güneşten baş ağrıtan bir sıcak. Her neyse geldik, birazcık donut falan yedik. Sohbet muhabbet derken erken bir ayrılış oldu. Bugünkü vlogumuz bu kadar. Kısa bir vlog oldu. Bakalım bir sonraki vloglarımızda, bir sonraki gezilerimizde nerelere gideceğiz. Neyse ben daha konuşursam ben bayağı konuşurum arkadaşlarım. <laughs> Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Dubai ile ilgili merak ettiklerinizi bana sorabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. Instagram adresimin linkini aşağıya bırakıyor olacağım. Ekstra sormak istedikleriniz varsa yorumlarda yine belirtin. Çok fazla gelen sorulara video çekiyorum. O yüzden sorun. Hiç çekinmeyin. Gelmeden önce 1000 kere sorun ki geldikten sonra pişman olmayasınız. Bu da benden böyle bir tavsiye. Hoşça kalın.